Her derdi unut geçsin, geçsin seni terk etsin Dert senden uzak dursun, düşmanlarına geçsin Her derdi unut geçsin, geçsin seni terk etsin Dert senden uzak dursun, düşmanlarına geçsin Dünya iki günlüktü, iki günlü olan yüktü Göreceksen Ezrail yakana çöktü ne de sevgi falan yoktu, insana güman yoktu. Böyle şeyler için vakti zaman yoktu. Dünya iki günlüydü, iki günlü yolan yüktü. Göreceksin Ezrail yakana çöktü. Ne de sevgi falan yoktu, insana güman yoktu. Böyle şeyler için vakti zaman yoktu.